Bismillah.
Evet. Melbourne'nin Mildura bölgesinden, Mildura şehrinden herkese sevgiler, selamlar. Burada çok güzel, ilginç bir şey bulduk. Daha sonra sahibiyle de tanıştık. Bizim dayıoğlu oluyormuş. Dinar'ın İncesu kasabasından Akif Arısoy'un üzüm bağlarına geldik. Çok güzel üzümleri topladık. Onları arabaya koyduk zaten. Şimdi burada üzüm bağlarını biraz yukarıya bir yere forkliftle çıktım. Üzüm bağlarını çekiyorum. Çok ilginç manzaralar oluştu. Bazı üzüm bağlarının üzerlerini naylon plastiklerle örtmüşler. İşte kuşlar, böcekler yemesin, yağmurda ıslanmasın diye ekstra tedbir alıyorlar. Şimdi tam yazın ortasındayız, yaz mevsiminde. Böyle burayı çekelim, sevgili dostlara gösterelim diye bir düşünce oluştu ve böylece şu anda çekiyorum. Yavaş yavaş da çekeyim. Şimdi buna ekstra ilave Melbourne'nin Mildura bölgesi üzümler diyarı. Bu üzüm, şu anda gördüğümüz üzüm bağlarından yüzlerce var. Yüzlerce üzüm bağları, binlerce, milyonlarca üzüm asması. Şu anda da vakti zamanı geldi. Bir başka ilave, Mildura'da üzüm borsası İtalyanların elinde desek yeridir. Çoğu İtalyan bahçeleri, İtalyan üzüm sahipleri. Onlar genel piyasayı ayarlayıp organize ediyorlar. Onların da daha çok üzüm bağları var. Burası böyle ilginç, güzel bir yer. Şurada biraz <laughs> yukarıya da çıktık. Daha geniş bir yer görelim diye. Burada da Akif abimiz var. Bu üzüm bağlarının sahibi. Demek ki bu dinarlar dünyanın her tarafına dağılmışlar. İspatı, delili, belgeli. Ben bunu Dinar'da bir arkadaşım var. Akif abinin amcasının oğlu oluyor. Bilmiyor, haberi yok. Dedeleri amca çocuğu falan. <laughs> Ona da göstereceğim. Böylece sevgiler, selamlar diyorum. Buradan bizden bu kadar, üzüm bağları hakkında genel bir bilgi edinmiş olduk. Velhasılı böyleyken böyle. Burası üzüm bağları çiftliği. Nokta.